Bak tam şurası şişkin.
Ee, şimdi o raporları alayım.
Şurada yeni bir tane var. Yani eskisi duruyor.
Bir daha elden gösterirseniz.
Poşet nerede?
Şurada.
Versene bunu.
Kist burada duruyor. Şişkinlik de görünüyor zaten.
Kist burada da var. Burada biz burada iki tane kist görüldü kesin yani. Bu bizzat Profesör Mete Işık da inceledi.
Kistin görünümü hangisi?
Ben tıbbi olarak anlamam ama şey olarak var.
Biz anlamıyoruz yani. Ultrason
Bir kist burada, bir kist burada. Biri e, evet milimetreleri de burada,
Şu mu kist olan?
İkisi kist.
santimleri.
Şu alınmış, şu alınmamış.
Anladım.
Şu duruyor.
Hayır hayır. E, böyle bir şey söyledi.
Tamam.
Bizde hiç kist, dün gittik.
Şunu çocuğun...
Kendi U S G raporlarına göre kist olduğu tespit edildi. Bu sefer de başhekim bizden özür diledi. Bu bir hatadır, bu bir ihmaldir dedi. Biz tekrar dedi ameliyat yaparız. Ama dedim herhangi e, bir tane temizlediğini iddia ediyor. Fakat yine kist orada duruyor. Kesinlikle ameliyatını boş yere yaptığını biz iddiasındayız. Dün kendi doktorları bizzat e, Ahmet İnan Bey'in nezaretinde bu şey çekildi.
Şöyle o kanepeye
Ettiler. Evet bu bir hatadır, bir ihmaldir dediler. Ameliyatı baştan alacağımızı söylediler. E bunun tüm masraflarını da tekrar kendileri bizim ödeyeceğimizi iddia ettiler.
Şey, şey sorunu vardı yani çocuğun.
Kara ameliyat yapıldı ve çıktık geldik. Burada sadece şu şüphe hep beynimizdeydi. Ameliyat öncesi doktorumuz herhangi bir tetkik yapmadı. Yani ultrason olsun, tomografi olsun. Bizzat burada e, şeyin bellidir, anestezi, anestezi uzmanının o şeyi alayım ben. Da uyarılarına göre çocuğun yine akciğer grafiğinin çekilmesinin, U S G raporunun alınmasını tavsiye etmişti hocamıza rica ettiğini. Hocamız bunları dikkate almayarak, kale almayarak e,
Ulan git lan deme
ya. Efendim?
Dur.
Ameliyat edilmiş hali. Abi.
Sekiz, sekiz, dokuz, ona yakın belli.
Dokuz buçuk.
Yok.
Konuşma sen şimdi başla.
Yok yok, bu aşamada yok.
Alo. Ya birazdan geçeceğim ya. Hastanede.
Hastamız Fatih Yılmaz bizde daha önce çocuk cerrahi servisinde çocuk cerrahi uzmanı tarafından ameliyat edildi. Ancak daha önceden e, gerek e, tomografide gerekse M R'da e, iki adet kist görülmesine rağmen e, doktor arkadaşımızın hiçbir e, kastı, hiçbir kusuru olmaksızın sadece ve sadece e, karaciğerdeki sağ lobdaki kiste fikse olması, e, kendini ve e, düşüncesini o şekilde hazırlamış olması neticesinde karaciğerdeki kistin bir tanesi alınmıştır. Ancak e, sol lobda olan ve vücuduna şimdilik herhangi bir şekilde organik zarar vermeyen ikinci kist hiçbir e, kasıt veya hiçbir art niyet olmaksızın e, unutulmuştur. Bu konuda gerek hastanemizin gerekse de e, doktorumuzun ciddi anlamda bir e, kastı olmadığını biliyoruz. Ancak bu konuda idari soruşturma başlatılmıştır. E, soruşturma şu anda devam etmektedir. Eğer e, hastamızın sağlık güvencesini temin ederlerse yine ben e, hastamıza her türlü ilgiyi, ihtimamı göstermek kayıt koşuluyla, çift cerrahı ameliyatına sokmak kayıt koşuluyla e, ve hiçbir şey e, talep etmeksizin hastamızın tekrar yeniden sağlığa kavuşturulması noktasında e, elimizden gelen her türlü aktif gayreti göstereceğimizde.